Askerlerimizin şehit olduğu mağarada metan gazı nasıl oluştu? Metan gazı doğal gazın ana bileşenlerinden biri olup renksiz, kokusuz ve yanıcı bir gaz olarak biliniyor. Normal koşullarda zehirli değil ancak kapalı ve havasız ortamlarda biriktiğinde oksijen seviyesini düşürerek boğulmalara yol açıyor. Ateşle temas ettiğinde ise patlayıcı özelliği ortaya çıkıyor. Askerlerimizin şehit olduğu mağara ise daha önce teröristlerce inşa edilmiş bir hastane mağarasıydı. Teröristler bu mağaraya birkaç yıllık gıda, su, akaryakıt, ilaç, barınma, ısınma malzemesi, silah ve mühimmat stoklamıştı. Ancak ele geçirildiğinde silah ve mühimmat dışında geriye kalan tüm malzemeler yerinde imha edilmişti. Malzemelerin yanı sıra mağaradaki bir takım hayvansal atıklar da bu imha içerisinde kalıyor. Özellikle çürüyen bitki ve hayvan kalıntılarının bulunduğu nemli, havasız mağara ortamlarında yaşayan bakteriler organik maddeleri parçalayarak metan gazı üretiyor.